Arkana Kamelya'ya hoş geldin. Beni dünyanıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve açılımlara geçiyoruz. Sevgilerimle şifalar olsun.
Merhaba şifa arayan ruhlar, hoş geldiniz. Duygusal yengeçler, yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olanlar. Sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşiyor ve işte bu yeni ayın sizin hayatınıza olan etkilerini üzerine şimdi bir açılım yapalım. Lütfen açılıma odaklanın. Duygusal yengeçler, bakalım neler yaşayacaksınız. Bu yeni ay döngünüzü kırmanızı sağlayacak mı? Ya da size ne tarz uyarılar yapacak? Evet, bakalım. Hmm. Evet, yengeçler. Yine duygusal temalarla bu yeni ayla birlikte diyorsunuz ki aslında ben bazı şeylerin olması için çok diretiyorum hayatımda. Şartları, sınırları zorluyorum. Ama olmayacak duaya niye amin diyorsunuz? Burada diyor ki bırak eksik kalsın hayatında bazı şeyler. Tamamlanmasa da olur. Sen şartları zorlama. Bu kadar ısrarla bazı şeyleri denemeye çalışma. Olmuyorsa olmuyordur. Yeniliklere lütfen açık olunuz. Sabırla beklenenin sonucunu alma zamanı. Sabırla beklediğiniz ve özellikle çalışmalar yaptığınız bazı konular varsa hem kendi hayatınız, hem aile hayatınız, hem iş hayatınız anlamında bunların ödülleriyle karşılaşacağınız bir yeni ay döngüsü içerisine giriyorsunuz. Biraz daha sabrınızın sınanacağı bir dönem olacak, onu söyleyebilirim size. Kalabalık içerisinde çalışanlar ya da toplumla alakalı, topluma hizmetle alakalı sektörlerde görevli alanların yeni ay ile birlikte şanslarının artacağını, daha çok kalabalık içerisinde karışacağınızı ve insanlara özellikle hitap eden, topluma hitap eden işlerde çalışıyorsanız, hizmet sektöründe yer alıyorsanız daha çok kişiye hitap edeceğinizi ve işinizde başarılı olacağınızı söyleyebilirim. Bu arada e, insanlar tarafından keşfedileceksiniz bir şekilde, çalışmalarınızın karşılığını da böyle alacaksınız. Daha çok kişinin gözüne çarpacaksınız. Ama bir anlamda bunun da iyi olduğu kadar kötücül enerjileri olduğunu da söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü iyi bakan gözler kadar kötü bakan gözler de var. Korunmasız olduğunuzu görüyorum sevgili yengeçler. Yani bir anlamda aslında kendinizi de korumaya çekmeniz gerekiyor.
Evet, işte göz alıcı duruma geleceksiniz dedim. Venüs sizi destekleyecek burada aslında. Ağustos'un yankıları size doğru gelecek. Venüs retrosu başlayacak Temmuz'un sonunda, bununla ilgili bir video çekeceğim. Venüs etkilerini hayatınıza taşıdığınızda özellikle kendinizi güzelleştirmek, estetik dokunuşlar yapmak, alışverişe çıkmak, kendinizi tekrar yeniden yenilemek anlamında iyicil enerjiler veriyor size ki böyle olması sizin için daha çok avantajlı olur. Bir aralar kendinize bakmayı bıraktınız, tekrar toparlanacaksınız. Bu Venüs'ün enerjisiyle birlikte, Venüs retrosunun da enerjilerinin şimdiden hissedilmesiyle birlikte geçmişten bağınızın tam kopmadığı kişilerin de dikkatinizi çekeceğinizi, sizi uzaktan izleyen kişilerin de bunun üzerine aslında işte sizdeki bu yenilenme dikkat çekeceği için iletişime geçeceklerini görüyorum. Güçleneceksiniz, merak etmeyiniz. Hayalleriniz var, gerçekleştirmek istiyorsunuz. Özellikle önümüzdeki iki haftalık enerji içerisinde hayallerinizi gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaşacaksınız. Güçleneceksiniz. Yanınızda, hayatınızda desteklediğiniz bir kişi var. Evinizde, özel hayatınızda ya da iş yerinizde. İşte bunlara olan desteğinizi bir süre daha devam ettireceksiniz ama bir süre sonra işte onlardan uzaklaşmak zorunda kalacaksınız. Çünkü yardım biraz da iyi niyet suistimaline dönebilir. Bu sebepten dolayı kendi gücünüzü tekrar aklınızı başınıza alarak benim bir hayalim vardı. Ben bu hayalimi gerçekleştirmek için neden adım atmıyorum, bekliyorum düşünceleri hasıl olacak hayatınızda. Yalnız kalacaksınız. İşte bu yeni ayda diyeceksiniz ki ben bir kabuğuma çekileyim. Benim için değerli olan neydi? Kalabalık içinde bile bazen kendinizi yalnız hissediyorsunuz ya. İşte düşünmenin zamanı gelmiş aslında. Değerli olan neydi? Kendimi korumaya çekmeliyim. Maddi manevi layık olduğum düzene geçebilmek için artık kendi değerimi bilmeliyim diyeceksiniz siz. Bulunduğunuz ortamda zaten negatif enerjiler altındasınız. Pek de iyi gelen enerjiler görmüyorum. Özellikle bu yeni ayda diyeceksiniz ki ben bu hayata ait miyim ya da buraya ait miyim? Bulunduğum düzen bana zarar veriyor. Bunun farkına aslında varacaksınız siz. Yine de bu yeni ayda müdahalelerle karşılaşacağınızı söyleyebilirim. Bakalım. Bir aşk gelecek.
Hayatınızda aşk yoksa bir aşk kapınızı çalacak ama bu aşk biraz kısa süreli olacak, onu net söyleyebilirim. Duygusal anlamda aslında romantik duyguların bir anda kabaracağını ve bir günlük de olsa hayatıma aşkı davet edeyim, coşkuyu davet edeyim, bir günde olsa ben felekten bir gün çalayım, kendime değer vereyim, eğleneyim, gezeyim, tozayım diyorsanız işte bu yeni ayda o enerji hayatınıza gelecek. Bir günde olsa dop dolu bir enerjiyle, coşkuyla duygularınızı rahat yaşıyor olacaksınız aslında. Bakalım. Evet, beklemekte olduğunuz haberler varsa asıl işimde bu yeni ay ile birlikte bu haberlerin aktivesi söz konusu ve böylelikle de beklenen haberin de size gelmesi an meselesi olacak. Güzel bir haber olacak, merak etmeyin. Bu arada bazılarınızın tarot ve astroloji ile ilgilendiğini ve fal baktırma konularına da ilgi duyduğunu görüyorum. Bununla ilgili Instagram'dan benimle bağlantıya geçebilirsiniz. Hislerinizin kuvvetlendiğini, aslında bile bile lades dediğiniz bazı durumların da olduğunu işte bu yeni ayda tam anlamıyla aslında anlıyor olacaksınız. Bunun yankıları dolunayda hissedildi ama siz işte bunun ayrımına tam girememiş olabilirsiniz. Hislerinizi arka plana atmış olabilirsiniz. Ama bu yeni ay aklınızı başınıza getirip aslında doğru ve yanlışın hayatınızda nerede olduğunun farkına varmanızı yardımcı olacak size. Aile bağları konusu gündeme gelecek bu yeni ay ile birlikte. Evet, hepiniz ailenize çok bağlısınız. Ayrılmak istemiyorsunuz ama ayrılık vakti geliyor. Yeni bir düzene geçmek gerekecek ve şartlar da bunu size gösterecek. Yepyeni bir düzen dedim ya işte, evet, yeni açılan kapıyla birlikte evet ailenizin desteğini alacaksınız ve yeni bir düzene geçeceksiniz. Bazılarınız eğitim amaçlı yeni bir düzene geçiş olacak. Şehirler arası ya da ülkeler arası taşınmalar söz konusu olabilir. Bu sizin hayrınıza olacak. Yeni geçeceğiniz düzende hayat size bir şey öğretecek aslında. Geçmişte almadığınız bir dersi de bu yeni ayla alıyor olacaksınız. Bu arada bazılarınızın da miras konularının gündeme geleceğini, aktif olacağını, mirastan gelir etme ile alakalı konularında gündeminize oturacağını söyleyebilirim. Evet, bu yeni yol kolay değil, zor olacak ama siz aslında daha dayanıklı olacaksınız. Başka bir düzene kesinlikle geçiş ve değişim görüyorum sizde. Bakalım. Ödeme planlarını çok iyi aslında ayarlamanız gereken bir döneme gireceksiniz. Bankalarla olan işlerinizle ya da resmi dairelerle olan işlerinizde ödeme tablolarının önüne geleceğini ve yeni ayın enerjisiyle birlikte önünüzdeki iki buçuk aylık dönemin ben hayatta attığım adımların bedelini ne şekilde ödeyeceğim ve bunların karşılığını alabilecek miyim diye kendinizi sorgulayacaksınız.
Sığınma enerjisi çok fazla gelmiş. Aslında sevdiklerinize sığınma ya da koruyucu birini istiyorsunuz hayatınızda. Belki de o kişi hayatınıza gelecek sizin ama gelirken de aslında siz de bazı gerçeklere kendinizi kapatmamalısınız diyor. Bu kişi hayatınıza gelecek ama onun hayatında da sizin işinize gelmeyen bazı durumlar söz konusu olabilir. Eğer siz gözünüzü kulağınızı kapatıp da bu yeni düzende kendinize ait olmayan başka bir yeni düzene geçiş yaparsanız da bunu da tamamıyla kabullenmiş haline gelirsiniz. Yepyeni enerjilerle ve güzel haberlerle birlikte yeni ay size kucak açıyor ve geliyor. Evet, koruyup kullanacaksınız ama asıl değişmesi gereken konunun da farkındasınız. Bununla ilgili de çalışmalar yapmanızı tavsiye ediyorum. Meditasyon çalışmaları için kanalımdaki videolardan da faydalanabilirsiniz. Ve son olarak bir fırsatla karşılaşacaksınız duygusal anlamda. Kaçırmayın lütfen bu balığı diyeceğim ben size. Karşınıza çıkacak olan nasibi kaçırmayın, iyi değerlendirin. Yeni avantajlar ve fırsatlarla dolu hayatınızda olmazları artık hayatınızdan silkeleyin, bırakın, olurlara doğru yönelin sevgili yengeçler, yükselen yengeçler ve ay burcu yengeçler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle şifalar olsun.